Bravo kale. Pas verebilirsiniz orada yine. Oyna. İade.
Bak.
Oynadı.
Oradan geldim.
Hemen devam.
Bak şimdi.
Evet. yap bakayım.
Attım, at bana. Bak. Attım. Buradayım.
Daha sert pas. Sert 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 pas.
Evet, devam et arkamdan. Bak,
Oyna. Bak, tek toplara bak. Koçum benim. Bravo.
Bak bir daha bana.
Bitti.
Bak. Sol ayağımla tuttum.
Açıyı bul. Pas da verebilirsin. Bravo. Güzel. Aferin. Takip edecek adam. Tamam sen kurtarıyorsun, çok güzel.
Evet. Acele etme.
Yer değiştirdi.
Geç hemen yerine.
Devam devam hareketli.
Evet gitti. Evet.
Yap. Bravo kale. Bırak kenara.
Güzel. Buradan ayak tutacağız.
Oyna.
Sol.
Evet.
Bak bir daha. Bak bir daha gösteriyorum. Güzel. Bak. Aldım. Evet. Sol ayağımla tuttum.
Yaptır. O da iyi.
Bir daha böyle dönmem gerek var mı burada? Ben ne yapacağım? At bir daha.
Yer değiştirdi.
At. At Yaşar. At. Devam et.
Devam devam. Yap bakayım onu.
Bak. Şu.
Pasta verebilirsin. Güzel. İyiydi. Oyna. İade yer değiştirdi.
Evet hadi hadi ama ama. Hadi hadi.
Önüne doğru biraz.
Başla.
Hayır. Almayacaksın. Bir daha yap.
Sen arkasından bindireceksin.
Oyna. İndir. Evet. Evet.
Evet. Bak orayı değil.
Güzel. Oyna.
Devam et. Şimdi.
Buradan bindir. Evet. Görerek. Görerek. Yap. Güzel. Aferin. Oyna.
Gel hemen. Hemen gelebilirsin değil mi?
Evet. İndir. İndir. Kenara gel. Sağına doğru çek o topu. Arda. O da iyi. Güzel.
Arkandan haberin var mı?
Oyna.
Adam arkadan planla bir geldi aldı gitti, ne oldu?
Yer değiştirdi.
Doğru yön. Geç oraya. Güzel. Şimdi aralardan tutsun Egemen.
Evet.
Egemen hareket. Evet sen de. Öne doğru.
Güzel. Aferin. İyi oldu bu da.
Çık.
Dönme bir daha.
Oyna.
Aferin sana. Tuna. Murat içeri gir sen Tuna.
Yaşar. Buraya top atılmaz.
Bravo Murat. İyi top.
Bravo.
Buraya açar.
Ve senden biraz.
Evet, takım yapacağız.
Evet.
Kalenin duruyor.
Deniz bir, beyazsın. Arda iki.
altı altı on iki eder.
Buradasın.
Bir takım yedi olacak, bir takım altı olacak.
Arda buraya gel.
Evet. on üç kişi.
Emir oraya geç yeşile.
altı altı on iki yapıyor. altı altı on iki yapıyor. on üç mü?
Beyaza geç.
Hayır on üç mü? Matematik bozuk.
Selim yeşile geç.
Hayır on üç müyüz? on üç müyüz? on üç olduğumuzu bilmiyorum ben. Tamam. on üç olduğumuzu saymadım.
Beyaza geç.
altı altı on iki eder. on yedi olacak.
Yeşile geç şey. Beyaza geç.
Selamünaleyküm. Defa aklımız düşüyor.
Abi
Tüley'de. Oyna Tüley'de Murat.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
yeşile geç.
Yes! Yaşar işte.
Ayhan. Şu pas çok güzel dönüş ama pas böyle olacak ayak içi.
Hocam.
Bravo Ayhan.
Hocam.
Evet, devam et Ömer.
Ömer abi ses yapıyor mu? Ses alıyor mu? Tek top.
Hadi yerleş bakalım beyaz takım.
Olur olur olur, sıkıntı yok. Bravo Sefa.
Beyaz bu tarafa geç. Sarı buradasın.
Hadi geri döneceğiz geri.
Beyaz buraya geç.
Hey.
Evet.
Güzel Mete.
Beyaz. Beyaz takım. Kerem. Yerleş şu Açılın. Açılın. Açıl. Oyna. Bravo. Geldi. Bırakma.
Hey.
Bırakma.
Bravo Arden.
Hocam bizim kale neresi?
Bravo Ömer. Hadi daha iyi pas orada. Alp gel. Korner mi? Tam korner.
Geldi. Evet, sarı takım yaklaş bakalım. Murat. Aferin hadi. Bravo. Güzel pas.
Haftaya he.
Aferin, güzeldi, güzel. Aferin, bravo Kerem. Kale sıkı dur. Ali sürpriz gibi çıktın vallahi oradan ha.
Korner, korner hadi.
Bak boş gördüğünü at ya. Bomboş adam bulamazsın. Yanında adam olsa bile at. Sonra sen de destek. At alabilirsin.
Ali.
Tamam mı?
Gol.
Ya.
Pas. Pas.
İyi top. İyi iyi güzel. Ah be Tuna be.
Bravo Tunay. Güzel güzel. Pası bul. Aferin. Bravo. Güzel atak oldu. Aferin. Bravo.
Bakalım aferin.
Bravo Sefa.
İbo. İbo.
Geldim.
Tuna güzel oldu. Aferin Tuna. Pas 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 pas. Bravo. Al bakalım açıl açıl açıl. Tuna. Aferin Tuna devam et. Tuna güzel Tuna. Bunu beğendim devam.
Bravo. Bırakma. Aferin ikinize. Heh. Şimdi. Geldim. Geldim. Aferin. Şurayı. Bırakma. Aferin ikinize de. İyi mücadele. Bravo. Devam.
Bas bas.
Kafa kalksın. Kerem kafa kalksın.
Bekle. Ha, Altay kornerler önde adam aldı.
Geldi.
Toplara çık.
Bravo. Gel bakalım topa.
Kerem. Hocam. Hocam. Doktor abi. Hocam. Doktor abi. Kerem.
Yürü, yürü Tuna. Kafayı kaldır.
Berabersiniz.
Plan yap. Aferin. Destek ver şimdi. Güzel. Bravo. Evet. Otur bakalım buraya penaltıya. Gel.
Geri vereceksin.